Bugün Ndidi'nin Football Manager'daki profilini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Beşiktaş'a yeni transfer oldu Wilfred Ndidi. Ve orta sahadaki en önemli isimlerden biri olacak kuşkusuz. Bakalım şimdi bir senelik simülasyon yapacağız ve aynı zamanda özelliklerini de karşılaştıracağız. Bakalım Ndidi Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek mi bu simülasyonda, hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi özelliklere baktığımızda zaten bir 6 numara olduğunu görüyoruz zaten. Savaşçı orta saha özelliğine sahipmiş. Aynı şekilde burada da savaşçı orta saha özelliğine sahip. Burada markaj, pas ve top kapma özellikleri dikkat çekiyor. Aynı şekilde takım oyuncusu olması da önemli bir husus. Ve çalışkanlık özelliği de oldukça yüksek. Yani en önemli özelliklerden birisi kuşkusuz. O da öyle. Antrenör raporunda zaten birkaç mevkide verimli oynayabiliyor diyor. Zaten hani zorda kalırsa hani stoperde de oynatabilir ama stoperde ne kadar verim elde eder bilemiyorum. Bence hani 6 ve 8, 6 numarada oynatması bence daha makul olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında sahada takım için kendini adayan istikrarlı bir oyuncuymuş ve büyük maçları oynamayı da çok seven bir oyuncuymuş. Ve hırslı bir karakteristik özelliğine de sahipmiş. O konuda yani artıları bu şekilde. Biraz sakatlığa meyilli olduğu için hani o yönde belki bir sıkıntı yaşayabilir diyor oyun verilerine göre. Bakalım hani sürekli sakatlanan bir profil mi izleyeceğiz? Hani ilerleyen dönemlerde nasıl bir olacak bilmiyorum ama hep birlikte göreceğiz. Zaten oyun karakteristik özelliğinde de şut çekmek yerine pas vermeyi genellikle deniyormuş. Zaten pas özelliği de oldukça iyi demiştik. Hani şut özellikleri de hani çok böyle üst seviyede değil. Zaten de kariyerine de baktığımızda zaten çok fazla gol atmadığını da görüyoruz. En fazla golü Gent kulübünde atmış. 38 maçta 4 gole imza atmış. Zaten baktığımızda Nathaniel Boss kulübünde oynamış. Daha sonra Genk'e transfer olmuş 100.000 euro civarında. Daha sonra 17 milyon euro civarında Leicester City'ye transfer olmuş ve senelerdir Leicester City'de forma şansı buluyor. Bu sene de Beşiktaş'a transfer oldu. Bakalım Beşiktaş'a katkısı nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi taktik dizimine bir bakacağız.
Solskjaer'in taktiğinde nasıl bir rolde üstlenecek hep birlikte ona bakacağız. Ondan sonra da bir senelik simülasyonumuz olacak. Evet, şu anda Beşiktaş'ın 11'ini şu anda görüyorsunuz. Muhtemel 11 bu şekilde olacak. Çok büyük sürpriz olmazsa zaten kanat transferi için de uğraşılıyor ve sağ bek için de transferle için de uğraşılıyor zaten. Baktığımızda zaten Abraham, Orkun Kökçü ve Jurasek yeni transferler de zaten ilk 11'de kendilerine yer bulmuşlar. Aynı şekilde yedek kadromuzda da bayağı bir isim var. Şimdi hep birlikte bir senelik simülasyon yapacağız. Bakın bu bir senelik simülasyonda Beşiktaş nereye kadar ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Özellikle de Wilfred Ndidi'nin performansı çok önemli. Ndidi Beşiktaş'a nasıl bir katkı sağlayacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Beşiktaş Ligi 3. sırada tamamlıyor. Lider Galatasaray 2. sırada, Fenerbahçe 3. sırada, Beşiktaş 4'te Trabzon, 5'te Samsunspor yerini alıyor. Fikstüre de bir bakalım. Önce bir Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi Konferans Ligi'nde de kalmış sanırım. Avrupa Ligi'nde Ludogorets Razgrad'a kaybediyor Beşiktaş. Akabinde Jagiellonia, Chelsea ve Nijmegen takımlarının olduğu gruba yükseliyor ve o gruptan da ikinci sırada çıkıyor. Burada yine Ludogorets Razgrad'a kaybediyor. Yani Ludogorets Razgrad Beşiktaş'ı iki kez elemiş oldu böylelikle. Razgrad engelini bir türlü aşamıyoruz. Bakalım burada şeyin golü var mı diye bakıyorum. Ndidi'nin golü var mı diye bakıyorum. Ndidi'nin golü yok herhalde. Ndidi pek şey yapamamış, varlık göstermemiş sanırım burada. Süper Lig'e bakalım. Süper Lig'de bakalım büyük maçlarda nasıl bir performansı var. Burada Tammy Abraham'ın 2 gol attığını görüyoruz. Fenerbahçe 2-0 yenmiş. Galatasaray'ı 2-1 yenmiş. Burada Ndidi'nin bir sarı kart gördüğünü görüyoruz. Trabzon maçı ne alemde? Trabzon'da 3-2 ile geçmiş. Burada da Orkun'un ve Tammy Abraham'ın golleri var. Sonra Fenerbahçe 2-0 kaybetmiş. Trabzon'u 3-1 yeniyor. Ve Galatasaray'ı da 4-2 yeniyor. Bir de üstelik Demir Ege de kırmızı kart görüyor. 10 kişi kalmalarına rağmen yani bu gerçekleşiyor. Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde kaybetmiş Fenerbahçe. Kahramanmaraş Belediyesi'ni geçiyor. Altınordu'yu geçiyor. Başakşehir'i geçiyor. Fakat Fenerbahçe'ye eleniyor.
Burada Süper Kupayı da kaybediyor maalesef. Uzatmalarda Sara'nın golüyle kaybetmiş onu da. Böylelikle Ndidi Beşiktaş'a kupa kazandıramamış oldu. Bakalım oyuncu istatistiklerine de bir göz atalım. Evet, Tammy Abraham burada 17 gol atmış. Orkun Kökçü 9 gol 8 asist. Joao Mario 7 gol 1 asist. Ernest Muçi 7 gol 8 asist. Rafa bu arada çok kötü performans ortaya koymuş. 1 gol 3 asistlik bir katkı yapmış. Neden böyle bir katkı sağlamış anlamış değilim. Sakatlığı mı çok uzun sürdü? Aynen, zaten 6 ay sakat kalmış zaten. 6 ay sahalardan uzak kalmış. O bayağı bir etkilemiş çünkü Beşiktaş'ı baktığımızda yani. Nereden bakarsan bir 8 ay neredeyse yok diyebiliriz Rafa Silva için. Yani bayağı böyle bir derin bir darbe oldu diyebiliriz Beşiktaş için. Daha bir de üstelik 5 ay ve 2 ay arasında sakatlığı da devam edecekmiş. Yani o bayağı bir kötü olmuş Beşiktaş adına. Baktığımızda Ndidi'nin 26 maça çıktığını görüyoruz. Gol ve asist katkısı yok. Onun dışında 4 defa da sarı kart görmüş. Yani çok bir ortalama bir performans sergilemiş diyebiliriz. Maçın adamı da pek seçilmemiş. Yani maçın adamı da seçilmemiş. Yani maçı kurtaran adam da olmamış. Yani genel olarak ortalama bir performansla sezonu kapamış diyebiliriz Wilfred Ndidi için. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.